Merhaba, ben Avukat Murat Tezcan. Bugün özel bir yayın yapacağız. Özellikle sizlerden çok fazla soru aldığım bir konu. Gayrimenkul satışlarında ortaya çıkan vergi büyük bir problem olabiliyor. Problem aslında verginin nasıl alınacağı ve verginin hesaplanmasındaki usullere ilişkin olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla buna yönelik Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi Başkanlığı'nın hazırladığı çok güzel bir broşür var. Bu broşür üzerinden detaylı bir biçimde size gayrimenkullerinizi aldıktan sonra eğer 5 yıl içerisinde satarsanız bundan kaynaklı uğramış olduğunuz vergi kaybı ya da ödeyeceğiniz vergiyi daha detaylı bir biçimde anlatma şansına sahip olacağız. İsterseniz lafı daha fazla uzatmadan hemen o broşürü yayına alalım. Broşür gayrimenkullerin 5 yıl içinde elden çıkarılmasında gelir vergisi beyanı broşürü olarak yayınlandı. Dediğim gibi çok detaylı, bazı bölümleri hızlı geçeceğim ama bazı bölümler bence önemli olduğu için de altını çizeceğim. Burada gelir vergisine ilişkin bir değerlendirme yapılmış broşürün 3. sayfasında. Tabii ki bizim konumuz ticari kazançlar değil. Yani bunu bir meslek edinerek, yani gayrimenkul alım satımından kaynaklı elde edilen geliri bir ticari faaliyetin içerisinde vergilendirilmesinden bahsetmeyeceğiz. Biz daha arizi, periyodik olmayan, yani dönemsel bir biçimde bazen işte bir yerden satın alırız, ondan satarız ama buradan bir ticari gelir elde etmediğimiz gayrimenkul satışlarına ilişkin vergilendirmeden bahsedeceğiz. Onun için 3. sayfadaki ticari kazanç ve diğer kazançlar ayrımına bakmayacağız ama 4. sayfadaki önemli bir nokta, işte bu ticari faaliyetin içerisinde mi değerlendirilecek? Yani siz herhangi bir şekilde kendinizi bir şirket olarak değerlendirmeseniz ya da bu işi ya ben arizi olarak yapıyorum da deseniz gelir idaresi, vergi dairesi buna bakmayacak. Burada sizin o faaliyeti nasıl değerlendirdiğiniz değil ya da hangi adı altında yaptığınız değil, sadece faaliyetin niteliğine bakacak. Orada da bazı unsurlar var. Birinci unsur faaliyetteki devamlılık, ikinci unsur satışın hangi amaçla yapıldığı, üçüncü unsur ticari bir organizasyonun varlığında olup olmadığı. İşte bu unsurlar söz konusuysa o zaman diyecek ki sizin hangi adla adlandırdığınız değil, bunu bir arıza olmadığını, bu bir ticari kazancın konusu edilerek ayrıca vergilendirilmesinden bahsedecek. Ama biz konumuz ne dedik? 5 yıl içerisindeki değer artış kazancından kaynaklı oluşan vergiyi inceleyeceğiz. Bizim Tabii konumuz gayrimenkul. Gayrimenkullerin 5 yıl içerisinde, yani satın alma edinme tarihinden itibaren 5 yıl içerisinde el değiştirilmesi durumunda ortaya çıkan değer artış kazancının vergilendirilmesini. Biz bunu nereden biliyoruz? Gelir Vergisi Kanunu'nun 80. maddesinde düzenlenmiş. Zaten broşürün 5. sayfasında da diyor ki iktisap tarihinden başlayarak 5 yıl içerisinde elden çıkarılmasından doğan kazançlar diyor. Dolayısıyla burada gayrimenkullere ilişkin değerlendirmeyi yaparken sadece bir konutun değil, buradaki kapsamlı bir değerlendirmenin yapıldığını da söyleyeyim. Dolayısıyla arazi, bina, maden suları, menba suları, madenler, taş ocakları, bunların mütemmim cüzleri, voli mahalleleri, dalyanlar, gayrimenkul olarak tescil edilen haklar, gemi ve gemi payları gibi, minimum motor ve boşaltma vasıtaları gibi hususlar bizim kapsamımız içerisinde dahil ediliyor. Ama tabii gayrimenkul hukukunda akla gelen şey taşınmazlar, işte arsa, arazi, konut, iş yeri gibi taşınmazlar olduğunu söyleyelim. Burada dikkat edeceğimiz önemli bir nokta, bu bir satış olmasına gerekmiyor. Burada bir temlikte, bir trampada ya da bir kamulaştırma yoluyla da burada bir değer artış kazancının olması söz konusu olabilir. Ondan da bahsediyor. Bunun dışında tabii ki hemen 6. maddede diyor ki bunun nasıl olacağını örneklendirmiş. Ama biz burada özellikle şuna dikkat etmemiz lazım. Gerçek kişilerin bir bedel karşılığı edindikleri gayrimenkullerin, yani konut, arsa ve benzeri, iktisap tarihinden başlayarak 5 yıl içerisinde elden çıkarılması halinde elde edilen kazancın gelir vergisine tabi olduğunu bilmemiz lazım. Bunu bir örnekle açıklamış. Diyor ki 21.10.2022 tarihinde 900 bin liraya aldığımız mal 2023 tarihinde eğer 2 milyon liraya satıyorsanız ve birazdan açıklayacağım gibi bazı şartları taşıyorsa o artık gelir vergisi beyannamesine tabidir diyor. Bunu beyanname vererek vergilendirmenizin gerektiğini söylüyor. Ama burada bir de altını çizmemiz gereken bir nokta da şu: mal ve haklar ivazsız olarak, yani örneğin bir miras malıyla el değiştirmişse burada artık değer artış kazancı olarak vergilendirilmeyeceğini de bilmemiz lazım. Örneğin satışa konu apartman dairesinin ivazsız olarak veraset yoluyla intikal etmesi nedeniyle buradan değer artışı kazancı vergilendirilmeyeceğini yine örneğinde bahsetmiş. Peki burada değer artış tespiti nasıl yapılıyor? Onu anlatıyor. Biraz da bir teknik bir değerlendirme ama çok basit.
Hepimizin rahatlıkla yapabileceği bir hesaplamaya indirgenmiş. Burada nasıl ve neyin matraha konu edileceğini, yani vergilendirilecek miktarın nasıl hesaplanacağını burada net bir biçimde aktarıyor. Diyor ki değer artışı kazancında vergilendirilecek kazanca safi değer artışı deniliyor. <clears throat> Burada elden çıkarılan mal ve hakların maliyetlerinin bedellerinin, elden çıkarma dolayısıyla yapılan satıcının üzerinde kalan giderlerin ve ödenen vergi ve harçların indirilmesi suretiyle bulunuyor diyor. Burada sizin örneğin yaptığınız bir sigorta ya da tapu harçları için yaptığınız ödemeler burada kazançtan çıkarılarak safi değer artışı bulunduğunu söyleyeyim. Bu da önemli bir nokta. Bazı hataların yapıldığını da bildiğimiz bir nokta. Bunun dışında tabii ki örneğin 2020'de aldığınız bir yer 2023'te sattınız. Tabii ki değer kazancı ama bu değer fiktif bir değer kazancı. Aslında enflasyondan ne yapılması lazım? Arındırılması lazım. Yani aslında 2020'de aldığınız değerin 2023'teki değere endekslenmesi, yani o fiyatının güncellenmesi gerekiyor. Burada bu güncellemenin nasıl yapılacağını da birazdan aktaracağım. Ve bu güncelleme sonrasında eğer değer artışında %10'un veya üzerinde bir artış söz konusuysa, yapılan endeksleme sonucunda taşınmazın değerinde %10'dan daha fazla bir artış söz konusuysa o zaman da yine gelir vergisine tabi olduğunuzu, beyanname vermek zorunda olduğunuzu söylüyor. Şimdi burada nasıl bu endeksleme yapıldığını yurt içi üretici fiyat endeksi rakamları endeksi var. Burada bir tablo var. Bu tablodan çok rahat bir biçimde aslında hepimizin rahatlıkla yapabileceğini söyleyebilirim. Ama örnekle somutlaştırmak gerekirse yine broşürün çok güzel bir örneği. Örneğin 2020 yılında 1 milyon liraya alınan bir mal 1 Şubat 2023 tarihinde 4,5 milyon liraya satılmış. Şimdi aradan neredeyse işte 3 yıllık bir süre geçtiğini varsayıyoruz. Burada bu hesaplamanın nasıl yapıldığını hemen gösterelim. Önce 2-11-2020 tarihindeki endeks değerini buluyoruz. Buradaki endeks değerini hemen söyleyelim. 533 244, 533,44. Elden çıkarıldığı tarih olan, tabii ki burada da dikkat edilmesi gereken elden çıkarıldığı tarihten bir ay önceki endeksi bulmamız lazım. O da Ocak 2023, o da 2105,17. Bunları çıkarttıktan sonra aslında yüzdesini buluyoruz. Yani aradaki yüzde farkını bulunuyor. Burada çok hesaplamayın nasıl yapıldığını da göstermiş ama temel mantık ne kadarlık bir değişimin olduğunu gösteriyor. Yüzdelik değişimin olduğunu gösteriyor. Buradaki hesaplamayı yaptığınız zaman %294,64'lük bir değişim söz konusu. Yani 1 milyon liralık mal Ne kadara geliyor? Hemen bakalım. 3 milyon 946 bin liraya geliyor. Yani aslında 1 milyon liralık taşınmazınızı siz 2023 Ekim ayında sattığınızda aslında 3 milyon 946 bin liraya enflasyon oranında satarsanız tam başa baş satmış oluyorsunuz. Ama örneğimizde 4,5 milyon liraya satılmış. 4,5 milyon lira aslında bir kar. Ve tabii ki burada %10'luktan bir fazla kar olduğu için artık biz vergi dilimine tabiiz. Yani gelir vergisi beyanı vermek zorunda olan kişiyiz. Safi değer artışımızı nasıl bulacağız? Örnekte yine safi değer artış kazancını 4,5 milyondan 3 milyon 946 bin lirayı düşmüş. Bir de vergiden istisna olan tutarımız var. O vergiden istisna olan tutarımız her sene değişiyor. 2023 yılı için 55 bin lirayken 2024 yılı için 87 bin lira istisna oranı. Bu oranda düştükten sonra hesaplanan gelir vergisi matraha tabi olan, yani vergiye tabi olan miktar 498 bin liralık bir rakam çıkıyor. 498.596 liralık bir rakam çıkıyor. Burada da vergi dilimine göre hangi vergi dilimine tabiyseniz bu miktarlar 130 bin liralık vergi dilimine hemen kontrol ediyoruz. Mesela 150 bin liranın 70 bin TL'sine kadar 10.500 TL, fazlası için %20, 550 bin lirayla 150 bin TL'si için 26 bin lira, fazlası için %27 gibi gelir vergi dilimleri var. O vergi dilimlerine göre yapılan hesaplamaya göre ne kadarlık bir vergi ödememiz gerekiyor? 130.908,60 TL vergi ödememiz gerekiyor. Bir de tabii ki buna damga vergisi de tabi. Damga vergisi de yine binde 9,28'di yanlış hatırlamıyorsam, nispi değer üzerinden alınıyor. O da 467 liralık bir rakam tutmuş. Yani dolayısıyla siz artık gelir vergisini hesaplarken bu miktar üzerinden de aynı zamanda vergi vermeniz gerekiyor. Burada yine çok bilinmeyen ama dikkat edilmesi gereken bir noktayı broşürde yer verdiği için broşürü hazırlayan <laughs> gelir vergisine de ayrıca takdirlerimizi iletelim. Gayrimenkullerin elden çıkarılmasındaki iktisap tarihinin belirlenmesi bazen önemli bir rol oynayabiliyor. Burada da hemen yine broşürden okumak zorundayım. Çok önemli. Kat karşılığı müteahhite veya kooperatiflere verilen arsa karşılığında alınan gayrimenkuller dahil iktisap edilen gayrimenkullerin elden çıkarılması halinde değer artışı kazancın tespiti yönünden iktisap tarihi olarak gayrimenkulün tapuya tescil edildiği tarih esas alınacaktır diyor. Yani Örneğin siz bir arsa aldınız. Bu arsanın üzerinde bir müteahhite anlaştınız. Arsayı 2020'de aldınız. Müteahhit size 2024'te teslim etti ve tapuya da tescil etti. Siz artık buradaki iktisap tarihi olarak 2024'ü esas almanız gerekiyor. Yani arsayı aldığınız tarih değil, konutun oluşturulduğu tarihi esas almanız gerekiyor. Buna ilişkin örnekler var. Yine önemli bir not olarak belirtmiş. Gayrimenkulün elden çıkarılması halinde değer artışı kazancının hesaplanmasında iktisap tarihi olarak hangi tarihin esas alınacağına ilişkin ayrıntılı açıklamalar 76 nolu gelir vergisi sirkülerinde yapılmıştır. Zaten o sirkülerden hareketle oluşturulmuş bir broşür. Mesela yine örnek olarak açıklamış. Mükellef de kooperatif üyeliği karşılığında iktisap ettiği gayrimenkulüne 12.5.2021 tarihinde su, elektrik ve telefon bağlanması durumunda bu tarihten itibaren fiilen kullanmaya başladığı bu duruma ilgili kurumlardan aldığı belgeler ile ispatlanmıştır. Bu gayrimenkulün mükellef adına tapu tescili 20.10.2023 tarihinde yapılmıştır diyor. Yani bakın, tapu tescili demiyoruz, fiili kullanımı esas alıyor vergi dairesi. Dolayısıyla siz eğer elektrik, suyu ve telefonu bağlattıysanız artık fiilen kullanmış durumda olabiliyorsunuz. Ama tescil daha sonra kooperatif üyeliğinin tasfiyesi sonrasında gerçekleşmiştir. Bu tarih 2023 gibi daha sonraki bir tarih olmuş olabilir. Hiç fark etmiyor. Sizin değer artış kazancının tespitinde fiilen kullanma tarihiniz esas alındığını söyleyelim. Bu TOKİ'nin yapmış olduğu inşaatlarda da geçerli olduğunu ve bununla ilgili bazı sorunlar olduğunu da söyleyelim ya da tereddütler olduğunu, onu da çok güzel bir biçimde açıklamış. Yine burada cins tahsili yapılan gayrimenkullere ilişkin yine cins tahsilinin yapılması durumunda elde edilen tapu siciline yapılan işlem olarak iktisap tarihi, yani kazanma tarihi belirlenmiş. Arazi vasfında iktisap edilen gayrimenkullerin belediyece ifraz edilmesi taksim işleminde tabi tutularak satılması halinde iktisap tarihi olarak arazinin iktisap edildiği, yani elde edildiği tarih değil, belediyelerin ifraz ettiği tarih olarak belirlenmiş. Yine arsa olarak iktisap edilen gayrimenkul üzerine bina inşa edilmesi veya söz konusu gayrimenkulün kat karşılığı demiş ama aslında arsa payı karşılığında inşaat sözleşmesiyle tapuya tescil edilmesi durumunda cins tahsili sayılarak tapuya tescil tarihinin iktisap tarihi olarak kabul edilmesi gerekir demiş ve bunları ayrıntılarıyla açıklamış. Burada mesela yine bir son örnek, onunla da aslında videoyu sonlandıralım. Diyor ki mükellef E 2016 tarihinde satın aldığı arsayı 2021 tarihinde kat karşılığı olarak müteahhite vererek almış olduğu gayrimenkuller 2023 tarihinde tapuya tescil edilmiştir. Diyor ki yine açıklamasında kat karşılığı alınan gayrimenkuller yeni bir iktisap olarak kabul edilecek. Değer artışı kazancının tespitinde gayrimenkullerin tapuya tescil edildiği 2023 tarihi 6-7-2023 tarihi esas alınacaktır diyor. Dolayısıyla eğer fiili kullanım, biraz önce verdiğimiz örnek daha önceki bir tarih ispat edilebiliyorsa tabii ki o tarih, ama böylesi bir durum söz konusu değilse tapuya tescil edildiği tarihi esas alarak iktisap tarihi belirlenerek oradaki değer artış kazanç payı eğer söz konusuysa belirlenecek ve hesaplanacaktır diyor. Evet, devam ediyor ama bunlar artık biraz daha beyana ilişkin, daha vergi dairesinin konuları. Bunlar da eğer ilgi duyan arkadaşlarımız varsa ilgili broşürden belirleyebilirler. Burada gelir vergisinin dilimleri de biraz önce sözlü olarak ifade ettiğim dilimlerde açıkça belirlenmiş. Her yıl ayrıntılarıyla değerlemeler farklılaşıyor ama nispi oranlar değişmiyor. Onu da söyleyelim. Evet, bence önemli bir konu. Özellikle gayrimenkullerin satışlarının yoğunlaştığı bu dönemlerde biraz herkes tarafından merak edilen, acaba ekstra bir vergiyle karşılaşacak ya da bu verginin hesaplaması nasıl olacak şeklinde birçok soru geliyordu. Bence bu broşür ve biraz önceki çektiğimiz video birçok soruyu cevaplandıracak nitelikte. Bu videoların devamı gelecek. Özellikle kanala abone olmayı ve kanaldaki videoları da beğenmeyi unutmayın ki sizlerle büyüyen ailemizi daha da büyütebilelim ve gayrimenkul hukukuna ilişkin paylaşımlarımızı arttırabilelim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.